Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Geçenlerde arabamda şöyle bir arıza oluştu. O da şu, basit bir şekilde anlatacağım. Motorda bir filtre var. Filtrenin önünü pislik kaplamış. Hani lavabonun tıkanıklığı gibi o filtrenin önü pislikle oluşmuş. Pislik meydana gelmiş ve filtre görevini yapmıyor. Yakıt tarafında yakıt tam geçmediği için, basit bir şekilde anlatıyorum. Yakıt tam geçmediği için o filtreden, hani tıkandığı için pislik önünde oluşmuş, fazlalaşmış. Dolayısıyla e, arabada çok böyle hani hızlı gitmesi gerekirken yavaş gidiyor. Yani çekişinde sıkıntı var. Nedeni dediğim gibi filtrenin önündeki pislikten dolayı, oluşan pislikten dolayı. Kime gittiysem kimisi dedi ki hocam dedi motorun inmesi lazım. Kimisi dedi ki e, egzozun inmesi lazım. Kimisi dedi ki şu sıvıyı kat, e, onu temizler ama olmadı. Kime gittiysem kimi yapmadı, yapamam dedi, anlamıyorum dedi. İşin içinden çıkamadı ama birine gittim. Dedi ki hocam hiç uzatma, atla dedi arabaya, otobana gidiyoruz. Yani ne için otobana gidiyoruz? Sen otur yanımda, gerisine karışma dedi. Dedim hani merak ettim yani ne yapacaksın, otobanda nasıl olacak? Hocam bak dedi. Şimdi üçüncü viteste gideceğiz dedi. Üçüncü viteste üç buçuk devirle motoru bağırttırmak zorundasın. on beş dakika bunu yapacağız dedi. on beş dakika, bakın saatlerce değil. Adam bana bir de diyor ki on beş dakika gideceğiz diyor. Motor bağıracak diyor. Bağırttıracaksın hocam. Üçüncü viteste üç buçuk devirle motor bağıracak. Ne olacak sonra dedim yani. Tabii bu esnada otobana başladık. E, motor bağırmaya başladı. Motorun ısısından dolayı dedi o pislik nasıl ki bir sobada odun küle dönüşüyor, sonra kül gibi oluyor, yanıyor ya. Hocam dedi o motorun ısısından dolayı dedi motor onu yakacak, o sıcaklık o önündeki pislik o kül gibi gelip geçecek, yanacak dedi. Ve inanır mısınız on beş dakika tam oldu olmadı. Arabadaki arıza lambası söndü, o uyarı gitti, arabanın çekişi yerine geldi ve gerçekten adamın dediği gibi on beş dakika ya sürdü ya sürmedi. O motorun hızından, hızından dolayı oluşan o bağırmasından ve o motorun ısısının o pisliği yakmasından dolayı, yakmasından dolayı pisliği arıza geçti. Şimdi dedim ki ya ben buradan bir şey çıkarmak zorundayım. O kadar hoşuma gitti ki herkesi dinleyebilirdim. Motoru indirebilirdim, egzozu indirebilirdim ama ya gerçekten dedim ki ya bana engel olan, beni geride tutan, elimi kolumu bağlayan tüm pislikleri acaba ben de bir sürat yaparak, bir hız yaparak, yakarak tüm pislikleri, beni tıkayan, önümü tıkayan, dikkat dağınıklığı, isteksizlik, iştahsızlık, masaya oturamama, oturduğum gibi geri kalkma istekleri, git gel git geller, ona yavaşlık, inanılmaz derecede ilerleyememek, yavaşlık, netimin düşmesi, her şeyin aslında tek sebebi sıkı çalışmadığımız için arkadaşlar. Yakacaksınız, yakmak zorundasınız. Yandığınızda o pisliklerin hepsi kül gibi zaten yakıp gidecek. Beni de etkilemeyecek, engel olmayacak, beni yavaşlatmayacak. Tekrar söylüyorum, beni geride tutan, bana ayak bağı olan her neyse olumsuz düşünce, inançsızlık olmayacak. Yapamayacağım, yetiştiremeyeceğim, netim yükselmiyor, moralim bozuk, güvenmiyorum kendime, dikkatim çok dağılıyor, toparlayamıyorum, odaklanamıyorum, oturuyorum hemen kalkmak istiyorum, istek, isteksizlik, çalışma isteğim, hepsinin tek ilacı, tek ilacı Size tek bir ilaç veriyorum. İlaçlardan en güzel ilaçtır. Öyle bir ilaç ki bu ilacı kullanan tüm pislikleri, hastalıkları hayatından söküp atar anında. Bu ilacı kullanmayan da tüm hastalıklara yakalanır. Dikkati de dağılır, odaklanamaz, neti de düşük gelir, yavaş gider, zaman yetiştiremez, e, sıkılır, bunalır, olmadığında da üzülür, moralini bozar. E, ondan sonra zaten erkenden havluya atar ve daha bir sürü hastalıklara yakalanır. Ama tek bir ilacımız var. Bak, üniversiteye hazırlanan arkadaşım, sana kaç sayfa, kaç e, soru çözeceksin diye seslenmiyorum. Kaç saat çalışacaksın diye seslenmiyorum. Sıkı çalışmandan bahsediyorum. Ne demek sıkı çalışmak? Saate bakmadan çalışmaktır. Kaç saat kaldı ya, kaç saat oldu diye bakmadan çalışmaktır. Kaç soru kaldı acaba diye bakmadan çalışmaktır. Üf, kaç sayfa kaldı ya o diye bakmadan çalışmaktır. Hani sıkı çalışmaktan kastım bir sahada adım atmadık yer bırakmayan bir futbolcu vardır ya, formasında kuru yer bırakmayacak bir şekilde o formayı hakkıyla terletmiştir. doksan dakika öyle bir mücadele etmiştir ki bir tarafta mesela e, forvette, bir tarafta defans, bir bakıyorsun korner, kornerde bir bakıyorsun taç atıyor, bir bakıyorsun orta sahada, bir bakıyorsun pres yapıyor, bir bakıyorsun topu çalıyor. Yani var ya, alkışlanır yani, böyle çıkarken de herkes ayakta alkışlar, der ki bu adam gerçekten abi köpek gibi inanılmaz derecede mücadele etti, hayranlık vericidir ve sıkı çalışmak işte böyle bir şeydir. Saate bakmadan, kaç soru kaldı diye hesap yapmadan küçük hesaplar yapan zekiler, zeki olmanızın hiçbir anlamı yok. Siz küçük hesaplarda, hani çok güzel bir söz var, balık akvaryumuna göre büyür. Öyle bir akvaryumunuz var ki siz küçük kalmak için elinizden geleni yapıyorsunuz zekiler. Çünkü zekilerin hep böyle küçük hesapları vardır böyle, ama çalışkanların, sıkı çalışanların hesapları küçük değildir. Çünkü hayalleri büyüktür, akvaryumları büyüktür, hayalleri balina gibidir. Öbürlerinin hayalleri süs balığı gibidir. Şu kadarcık yem ver doyar ama balinayı doyurmak için bildiğin yemek yemek, çuval çuval e, doyurmak lazım. Hayal dediğim böyle olması lazım. Doyuracaksınız hayallerinizi ancak sıkı çalışmayla yapacaksınız. Yani üniversiteyi kazanma eşittir. Kim ne kadar sıkı çalışıyorsa kazanacak olan odur. Dün bugünümle kıyaslamak zorundayım. Dünkü sıkı çalışmamla bugünkü sıkı çalışmam arasında ne kadar fark var? Her sıkı çalışma çıtamı arttırdıkça arttırdıkça bir bakacaksın ki lan ben çalışmıyormuşum ya. Ben nasıl da çalışmadığımı sanıyormuşum. Ya ben bu kadar sıkıntıları, dikkat dağınıklığı, odaklanamama, isteksizlik, iştahsızlık, masaya oturma isteğinin olmaması, oturduğum gibi kalkmak, yani böyle yapamıyorum demelerim hepsinin aslında tek sebebi sıkı çalışmadığımdandır. Demek ki çok güzel bir söz söyleyebiliriz. Kim sıkı çalışıyorsa sıkılmadan çalışıyordur. Kim sıkılarak çalışıyorsa sıkı çalışmadığındandır. Evlat, tüm pislikleri yakmanın, kül etmenin, Geride bırakmanın en büyük ilacı motoru yakacaksın, sıkı çalışacaksın, limiti zorlayacaksın, şartları zorlayacaksın. Bakın zorlayacaksın diyorum. En güzel şeyler zorluk ister, zorlamak zorundasın. Hocam ben işte masaya oturamıyorum, okuduğumu anlamakta odaklanamıyorum. Zorlayacaksın. İbadetlerle öyle öyledir. Zorlayacaksın kalkmaya mesela sabah namazına. Soğuk havada abdest almaya zorlayacaksın. Zorlamak zorundasın. Öyle canım cicimle olacak şeyler değil arkadaşlar. Taviz tavizi doğuruyor. Tembellik paçalarımızdan akıyor. Disiplinsizlik ve iradesizlik zaten demeye gerek yok, burnumuzun ucunda. Kulağımızın hemen arkasında, ensemizde hissediyoruz soluğunu. Ama zorlamak lazım bu hayatta iyi şeyler için. Zorlamadığınız için, sıkı çalışmadığınız için sıkılıyorsunuz. Odaklanamıyorsunuz, okuduğunuzu anlamıyorsunuz. Ee, yani çalışmalarınız verimli geçmiyor. Sebebi sıkı çalışmadığınız için motoru yakacaksınız. Pislikler kül olup gidecek hayatınızdan. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.